Ey kalpleri Rahman'a dönük olanlar! Bugün sizlere, Musa aleyhisselam ile Hızır aleyhisselam arasındaki o derin manalar barındıran yolculuktan bahsetmek istiyorum. Bu kıssa, aslında hayat yolculuğumuzda karşımıza çıkan, ilk bakışta anlam veremediğimiz, hatta isyan etme noktasına geldiğimiz olayların ardındaki ilahi hikmeti anlamamıza yardımcı olur. Düşünün ki, ilim ve irfan sahibi bir peygamber olan Musa aleyhisselam, kendisinden daha bilgili bir zat ile karşılaşma arzusuyla yola koyuluyor. Hızır aleyhisselam ile buluşuyorlar ve birlikte bir yolculuğa başlıyorlar. Ancak bu yolculuk, Musa aleyhisselam için tam bir imtihan oluyor. Çünkü Hızır aleyhisselamın yaptığı her iş, zahiren yanlış, mantıksız ve hatta zalimce görünüyor. Önce bir gemiyi deliyor, sonra masum bir çocuğu öldürüyor, ardından da yıkılmaya yüz tutmuş bir duvarı hiçbir karşılık beklemeden onarıyor. Musa aleyhisselam, dayanamayıp her seferinde itiraz ediyor. Peki, siz olsaydınız ne yapardınız? Karşılaştığınız olayların iç yüzünü bilmeden, sabredebilir miydiniz? İşte kıssanın can alıcı noktası burada başlıyor. Yolculuğun sonunda Hızır aleyhisselam, Musa aleyhisselama bu eylemlerinin gerçek nedenlerini açıklıyor. Gemiyi delmesinin sebebi, o geminin zorba bir kralın eline geçmesini engellemekmiş. Çocuğu öldürmesinin sebebi, ileride anne babasını azdıracak ve isyana sürükleyecek bir fitne olmasını önlemekmiş. Duvarı onarmasının sebebi ise, altında iki yetim çocuğa ait bir hazine bulunması ve o hazinenin korunmasını sağlamakmış. Gördünüz mü, ey gönül ehli? İlk bakışta kötü gibi görünen olayların ardında, aslında ne büyük bir rahmet ve hikmet gizliymiş. Tıpkı hayatımızda yaşadığımız zorluklar gibi. Belki biz de, o an anlam veremediğimiz, bizi derinden yaralayan olayların nedenini bilemiyoruz. Belki biz de, neden ben, diye isyan ediyoruz. Ancak unutmayalım ki, Allah her şeyi bir hikmetle yaratır. Bazen bizim göremediğimiz, anlayamadığımız bir hayır, yaşadığımız sıkıntıların içinde gizlidir. Önemli olan, Musa aleyhisselam gibi sabırlı olmak, Hızır aleyhisselam gibi olayların iç yüzünü görmeye çalışmak ve her durumda Allah'a tevekkül etmektir. Bu kıssa bize şunu öğretiyor, hayat yolculuğumuzda karşımıza çıkan her olay, bir imtihandır. Bu imtihanı sabırla, tevekkülle ve Allah'a sığınarak aşabiliriz. Unutmayalım ki, her zorluğun ardından bir kolaylık vardır. Yeter ki, kalbimizi Rahman'a açık tutalım ve O'nun hikmetine teslim olalım. Eğer bu türden içeriklerin faydalı olduğunu düşünüyorsanız kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.